Çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim. Kabakları soyalım, kabakları soyalım. Çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim. Kabakları soyduktan sonra ince ince doğrayalım. Tavada kızarınca tabağa koyalım. Çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim. Yağda kızarınca kabakları koyalım. Çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim. Patates soyalım, patates soyalım. Tavada kızarınca tavaya koyalım. Çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim. Kabaklar olunca, sofrayı kurunca, zeytin peynir koyunca çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim, çayımızı demleyelim. Sofra kuruldu, bardaklar konuldu. Çaydanlık gelince çayımızı içelim, çayımızı içelim, çayımızı içelim. Sabah olunca çayımızı demleyelim. Öğlen olunca çayımızı demleyelim. Akşam olunca misafirler kalkınca, eş dost gelince çayımızı demleyelim. Çayımızı demleyelim. Çayımızı demleyelim. Çayımızı demleyelim. Çayımızı demleyelim.